Hayat Kaçık Bir Uykudur. Hayat Kaçık Bir Uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.
Hayat Kaçık Bir Uykudur Podcast'in yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Her zamanki gibi ben Kaliforniya taraflarında Samet ve çok uzaklarda mikrofonun diğer ucunda sevgili Nazım Cihan var. Merhabalar Cihan'ım.
Merhabalar Samet'ciğim, ne haber?
İyiyiz. Küller yağıyor. Eski bir yıllık bölüme de geri dönecek olursa Kaliforniya yangınları yine kapımızda diyelim. Seni sormalı.
Yani idare ediyorum ben. Hatta başka bir bölüme daha geri dönüp Dejavu bölümüyle de bağlayabilirsin.
<laughs> Doğru dedin. Şimdi küllerin içinden doğan bir podcast olacak sanki bugün. Deyim yerindeyse dışarısı öğlen 12'de kapkaranlık. Korkutucu bir sahneyle karşı karşıyayız. Ama güvenlik olarak şimdilik bir sıkıntı yok diyelim. Podcast her zaman her yerde ilginç durumlarda yapılan bir şey. Biliyorsun senle benim başladığımızdan beri bulunduğumuz haller, ortamlar olsun. Bugün de öyle bir gün. <laughs> Yine ilginç bir konu bulduğumuza inanıyorum. Her zamanki gibi yaptığımız araştırmalar sonucunda bugünkü ele almak istediğimiz konu da Güney Carolina'nın Türkleri diye geçiyor. Ama bölüme başlamadan önce disclaimer diyelim ve istersen sana sözü burada bırakalım. Bu Türkler Türk mü öncelikle? İstersen onu bir soralım sana.
Bir girizgah yapalım dinleyiciler için. Şimdi bu insanların bir ortak kökeni var ve bu kökenin 16. yüzyılda İnebahtı Deniz Savaşı'nda İspanyollara esir düşen ve sonrasında Amerika'ya kadar giden 400 kadar Osmanlı Levent'ine dayandığı şeklinde. Peki Osmanlı Leventleri kimlerdir? Onlar 18. yüzyıla kadar görevde kalmış askeri sınıf donanmanın ana personellerinden birisi Leventler. Şimdi İnebahtı Savaşı'ndan bahsediyoruz. Bu İnebahtı Savaşı aslında tarihte çok yer edinmiş bir savaş. Osmanlı Venediklilerden Kıbrıs adasını aldıktan sonra Haçlılar Osmanlılara saldırıyor ve 7 Ekim 1571'de bir muharebe oluyor, deniz muharebesi. Ki dipnot sana, İspanyol yazar Cervantes de bu savaşta elinden ve göğsünden yaralanmış. O kadar farklı ve <laughs> ikonik bir tarafı da var.
Hadi ya. Bir de bu Osmanlı'nın en büyük deniz savaşları yenilgisinden biri oluyor sanırım, değil mi?
Evet, çünkü Osmanlı'nın en güçlü olduğu dönemler, o dönemler böyle bir yenilgiye uğramak biraz da prestij kaybına sebebiyet veriyor ama sonra tabii başka domino etkileri de oluyor bu savaşın sonrasında.
Hı hı.
Onlar başka podcast konusu diyelim. Şimdi oradaki 400 Levent bir şekilde ta Carolina'ya kadar, Güney Carolina'ya kadar gidiyor ve Meluncanlar olarak tarihte artık yer edinmiş olan nasıl?
Nasıl gidiyor? Nasıl kendilerini o kadar uzakta buluyorlar abi?
Şimdi olay şöyle oluyor. O dönem İspanyollarla Portekizler esasında 4000 civarında Osmanlı'yı esir alıyor. Bunların bir kısmı ki o dönem İngiltere ile Osmanlı'nın bir yakınlaşma durumu var. İngilizler bir iyilik yapmak istiyorlar Osmanlı'ya ki arayı düzeltmek ve sıcak tutmak için. Ralph Lane adında bir kaptan bir kısım Osmanlı Levent'ini İspanyollardan ve Portekizlilerden alıyor. Ama işin garip tarafı yolda gelirken Roanoke Adası'na uğruyor. O Roanoke Adası'nda da İngiliz kolonileri var ve hani Amerika'ya yoğun bir göç dalgasının olduğu dönemler ve bir şekilde oraya yerleşmeye çalışan ülkelerden bahsediyoruz. Bunlar İspanyollar, Portekizler, İngilizler. Oradaki İngilizler durumlarından hiç memnun değilmiş.
Hı hı.
Yerel halkla hiç anlaşamıyorlarmış. O yüzden kaptan onları gemiye almak için gemide bulunan Osmanlı Leventlerini ve bir kısım daha köleyi adada bırakıyor. Şöyle diyebilirsin, hiç Osmanlı'ya İngilizler Levent teslim etmemiş mi? Hani bu kadar sayı fazla.
Hı hı.
Evet etmişler. Zaten kayıtlarda da var. Ama 200 civarında Osmanlı denizcisini iade etmiş. O dönemin kraliçesi Osmanlı'ya bir iyi niyet göstergesi olarak. Senaryonun oradan başladığı öngörülüyor ki adada kalan Leventler oradaki kanolarla anakaraya ulaşıyorlar. Çünkü açıkta bir adadan bahsediyoruz, Roanoke Adası. Ve o şekilde anakaraya ulaşıp bu zamana kadar geliyorlar.
Yani bazı Osmanlı ya Leventler geri verilmişken bazıları kendi deyim yerindeyse kaderine mi mahkum ediliyor orada?
Ya biraz öyle olmuş. Orada kalınca tabii ki çaresizlik sonucunda adada kalmayı da istememişler ve anakaraya geçmişler. Büyük ihtimalle umutlarını da kaybetmişler.
Hı hı.
Çünkü oradaki adanın ne durumda olduğunu tam olarak bilmemekle birlikte İngilizlerin oradan bir şekilde yolunu bulup kaçtığını düşünürsek yerliler sanıyorum çok sıcakkanlı insanlar değilmiş.
Sonra bu Osmanlı Carolina'ya, Osmanlı mensupları direkt Carolina'ya ayak basıp orada sığınma mı istiyorlar veya orduya mı katılıyorlar veya nasıl diyeyim sana çiftçi mi oluyorlar? Nedir durum orada peki? O geçiş süreci nasıl oluyor yani?
Şöyle düşünmek lazım. Gittikleri dönem Amerika'nın özgürlük savaşlarının daha başlamamış olduğu ve yerel halkın nüfus olarak fazla olduğu dönemler. Oradaki yerel halklar tabii ki Kızılderililerden bahsediyorum, meşhur. Onlarla iyi bir iletişim kurdukları ve hayatlarına o bölgede devam edebildiklerini söyleyebiliriz.
Hı hı. Mantıklı, evet.
Çünkü
Bu her zaman bir efsane vardır ya, Kızılderililer Türk mü?
<laughs>
Türkler Kızılderili mi? <laughs> Belki de derine indiğin zaman kaynakları veya ilham kaynağı o taraftaki o ilişkiler olabilir.
Yani şehir efsanesinin altyapısı olabilir. Şimdi insanlara son bir not daha söyleyelim bu toplulukla ilgili. Şimdi isimleri Meluncan olarak geçiyor tanım olarak. Melun'un tanımı Osmanlıca'da lanetlenmiş anlamına geliyor. Yani o insanlar kendilerini orada mahsur kaldıkları ve kendi ülkelerinden çok uzaklarda olduklarını düşündükleri için kendilerine Melun dedikleri, canın da zaman içerisinde sonuna eklendiği düşünülüyor. Yani Meluncan ifadesinin oradan geldiği şeklinde bir inanış, bir teorem var. Yani yıllarca kendilerinin farklı kökenlerden geldiklerini düşünmüşler ki onlara öyle söylenmiş zaten. İşte İrlanda, İskoçya tarafları ağırlıklı olarak deklare edilmiş kendilerine ama gel gör ki aslında öyle değil.
Hı hı.
Nereden bu aslında bu tartışma zirveye ulaştı diye de söylemek gerekirse Akdeniz anemisi teşhisi konulduktan sonra bu araştırmaların aslında başındaki olan kişi Brent Kennedy Akdeniz anemisi oluyor ve hikaye bambaşka bir yere doğru evriliyor. Çünkü Amerika kıtasında olan bir hastalık değil Sametciğim.
Akdeniz anemisi ne gezer Amerika'da diyorlar herhalde.
Değil mi?
<laughs> Sonra baktıkları zaman tabii ki herhalde bir geriye dönük araştırma yapmışlardır diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Bu hani nasıl bu insanda bu olabilir diye. Herhalde genetik bir varsayımdan yola çıkarak bu arkadaşın ırksal olarak bazı farklı bölgelere ait olduğunu anlamış oldular diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ya karışık bir gen haritaları olduğu kesin bu arada. Yapılan bazı analizlerde Akdenizli, Orta Doğulu, Kuzey Afrikalı atalardan gelen, ilave olarak da Beyaz Avrupalı ve yerel Amerikalı bağlarda bulunan böyle karman çorman bir gen haritaları varmış çoğunlukla. Çünkü zaman içerisinde bir sürü farklı ırkla beraber olduklarını düşünürsen evlenmeleri, farklı hayat kurmaları vesaireyle beraber bambaşka bir gen haritası olmuş.
Ortaya karışık bir şey çıkıyor yani sonuçta.
Öyle ama işin garibi kökenleri hani tam olarak net değil. Yani Türk deniyor. Ama Amerika'da The Turks diyorlar ya, yani direkt Türkler yani Amerikalılara göre. O yüzden o değişmemiş uzun zamandır.
Şimdi bu konuyu ben de şöyle bağlamak istiyorum. Verdiğin bu iç açıcı, değerli bilgiler babında bu genel olarak nasıl oraya vardıklarını kişiselleştirip bir spesifik bir aile üzerinden de biraz anlatmak istiyorum eğer senin de iznin olursa.
Hı hı.
Bu senin bahsettiğin bazı Leventler Amerika'ya ayak basıp da Kızılderililerle iyi iletişim kurup orada yaşamaya başlıyorlar dedin ya. Bunlardan bir tanesi Güney Carolina'da Revolutionary War, yani devrim savaşları başladığında, senin dediğin gibi bu özgürlük savaşları, burada tabii bu savaştan kastımız İngiliz krallığına karşı Amerika'ya göç etmiş yine İngiliz kökenli olan insanların başkaldırısıyla alakalı konuşuyorum.
<chuckles>
Bunlardan bir tanesi çok kritik bir şekilde oradaki bir komutana büyük yardımlarda bulunuyor savaş sırasında ve aslında kazanılmasında veya onların üstün gelmesinde iyi bir rol oynadığı için komutan bu yanında yardımcı olarak savaşan kişiye bir adet toprak hediye ediyor. Yani sahibi oluyor. Bu kişinin adı da zamanında, daha doğrusu şimdi tarihlerde Joseph Benenhaley diye geçiyor. İngilizce aksanıyla söylemeye çalıştım bilerek.
Hı hı.
Çünkü geriye dönüp baktıklarında bu kişinin orijinal Osmanlı mensubu olduğu zamanki isminin Yusuf Ben Ali olduğunu anlıyorlar. Bu da nereden biraz daha tarihe geçiyor? İlk olarak buna yardımcı olan komutanın kendi oğluna bunu aktarması ve onun oğlunun da bir sonraki oğluna söz olarak aktarması, ama sonuçta torunu, yani bu komutanın torunu olan kişi bunu resmi olarak mektuplara ve dokümanlara yazıyor. Hani bu kişinin Osmanlı background'u olduğunu ve savaşta çok yardımları olduğunu ve daha sonra buna toprak verildiği.
Hı hı.
Benim burada böyle daha çok konuyla ilgili dikkatimi çeken, şimdi bunun üzerine kitaplar yazıldı, işte Güney Karolina Türkleri diye. Bunun üzerine işte radyo programları yapıldı. Bunun üzerine hem New York Times'ta hem de diğer büyük outletlerde, yani medya tarafında yazılar yazıldı, haberler yapıldı. Hep Türkler, Türkler, Türkler diye.
Hı hı.
Ama aslında baktığın zaman derine inip bu kişinin aşağı yukarı Fas ve Cezayir taraflarından bir yerden geldiği ve aslında o zamanki Osmanlıların meşhur bayrak altında servis, ya daha doğrusu bayrak altında hizmet eden ama aslında tam da Osmanlı mensubu olmayan bir topluluk olduğunu anlıyoruz. Aslında bu Türk istilası İzlanda bölümüne ithafen, çünkü orada da biliyorsun aynı benzer durum vardı.
<chuckles> Evet.
Yani uzun lafın kısası, şimdi bunu niye anlatıyorum? Biraz böyle hayatı kaçık bir uykuya çeviren durum burada başlıyor bu kişi için. Buna bir toprak veriliyor. Kendisi yani beyaz değil. Onların anladığı anlamda beyaz değil zamanında.
Hı hı.
Ama Kızılderili gibi yerli de değil ve arada bir yerde kalıyor. Dolayısıyla toprak verildikten sonra kendi kendine yeten Yusuf Ben Ali ve tarımcılıkla geçinebilen, işte her şeyi yapabilen arkadaş bir anda dışlanıyor savaş sonrası ve ne yapacağını bilemez bir şekilde içine kapanıyor. Hani dışarıdan bir kabul görmediği için Avrupa'dan bir kadınla evleniyor, aile kuruyor, bir sürü çocukları oluyor, sülalesi devam etmeye başlıyor ve bir noktada o kadar çok artmış ki kiliselerde bir tarafta işte white people, bir tarafta Türkler, bir tarafta da non-free yani köle olan insanlar şeklinde oturma düzenleri kurulmuş.
<chuckles>
O kadar toplulukta yer edinmiş ama aynı zamanda da edinmemiş, yani dışlanıyorlar.
Hı hı.
Yani bu anlattığımdan göreceğin <laughs> üzere yani bir söz sahibi değiller.
Evet.
Ayrıca Amerika tarihinde toprak, o zamanlarda toprak sahibi olan aynı zamanda oy verebilen insanlar. Toprak sahibi olmayanlar da köleler.
Hı hı.
Bu durumda ilginç olan bu arkadaş toprak sahibi ama aynı zamanda oy vermesine de izin verilmeyen biri oluyor.
<chuckles>
Yani tam böyle muallakta arada kalmış, ne olduğu belirsiz bir aile olarak devam ediyor varlıkları Güney Carolina'da bulunan Türkler olarak. Yani toplumda öyle görülüyorlar.
Hı hı.
Bir başka ilginç anekdot vereyim sana. Yine o kadar çok kesimde onların varlığı yayılıyor ki hastanelerde yine ayrımcılık olduğu için bu segregation'ın çok yüksek olduğu zamanlarda Türkler hastalanıp hastaneye geldiğinde yatması için farklı Turks dedikleri bir departman ayarlayıp Türkleri oraya yatırıyorlar. Beyazlarla aynı odalarda kalmasınlar diye.
Dediğin gibi o dönem farklı bir dönem ve sınıflar arasında, ırklar arasında da konumlandırılamamış bir ırktan bahsediyoruz. Hafif siyahi ama zenci değil. Bir yandan beyaz ama beyaz değil. Dönem dönem de çok büyük problemler yaşamışlar. Hatta tamamen dışlandıkları bir dönem de olmuş. Hani okullarının yıkıldığı, bayağı sürüldükleri dönemler de olmuş. Başkan değiştikçe Amerika'da bazı şeyler değişiyor biliyorsun.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman başka bir sıfat konulmamış, hep Türk denmiş. Bu argümanı destekleyen bazı notlar var. Daha çok yeme içme kültürleriyle alakalı diyebilirim. Mesela Amerika'da hiç bulgur yemeği yapılmazken işte bulgur yemekleri yaparlarmış. Amerika'da ağırlıkla büyükbaş hayvan tüketilirken gıda olarak onlar koyun eti tercih ederlermiş. Bizim inanışımızda olduğu gibi nazar değmesine inanıp işte hayır demek için de böyle bizim çıkardığımız çık çık sesi vardır ya, onu yaparlarmış mesela.
Hani ya.
En dikkatimi çeken de kahve kültürleri. Aynı bizim Türk kahvesi gibi kahve yapıp fal bakma işlerine de giriyorlarmış ki izlediğim bir belgeselde Meluncanların artık kaçıncı jenerasyonu bilmediğim bir abla hala işte kahveyi ocakta pişirip sonrasında fal bakıyordu. Öyle bir belgeseldi. O yönden çok benzerlikleri var ama dediğin gibi Osmanlı'nın o dönemki kültürü ve etkilediği alan çok fazla.
Hı hı.
Ondan dolayı işte Kuzey Afrika tarafı çok olası bu senaryonun içinde.
Ya zaten şimdi bu hani fal bakıyor, kahve yapıyor falan dedin ya, benim az önce bahsettiğim kilise olayında da sorabilir dinleyen şu anda hani Türkse Osmanlıysa ne alaka kilise diye. Bu insanlar tamamen Amerika kültürünün içine girip aslında o kültürü benimseyen ama kendi çok derin köklerinde bulunan kültürü de aynı zamanda yaşatan insanlar.
Hı hı.
Yani mesela o Baptist kilisesine gidiyormuşlar veya o senin bahsettiğin kahve falı bakan yenge aynı zamanda %100 Amerikan aksanıyla Amerikan İngilizcesi konuşan ve Türkçe'ye dair bir şey bilmeyen bir yenge ama gelenekler <laughs> sülaleden sülaleye geçtiği için bir şekilde o kalmış onda, annesinin annesinden görmesi gibi şeyler vesilesiyle.
Tabii ki. Kesinlikle. Hı hı.
Bir de benim ilgimi çeken o senin bahsettiğin ekleme olarak bu o kesimlerde yani rice dediğin normal pilav hep vardı ama onların kültürel olarak bıraktığı etkilerden biri de pilav anlamında pilav kelimesi de o yörede konuşulmaya başlanmış ve yapılmaya başlanmış. Yani onu da oraya getirmişler. Çünkü pilavı bildiğimiz Türkiye'deki pilavı aynı şekilde burada yapmıyorlar. Buranın pilavı biraz farklı.
Tabii ki.
Onlar yine o Orta Doğu, Kuzey Afrika veya Osmanlı yönleri o taraflarında yapılan pilavı da o yöreye getirmişler ve adı da hani Amerika'da pilav diye geçmiş ve öyle kullanmışlar. Hani o da başka bir artı. Bir de onların orada varlığını kanıtlayan diğer İngilizceye böyle kelime olarak geçen ve o yörede kalan bir şey de kısmetçilik. Hani bizde kısmet var ve kısmeti çevirmek zordur İngilizceye.
Hı hı.
Hani fate diyebilirsin belki ama direkt kelimenin kendisi kismet diye de kalmış orada.
Yani. <chuckles>
<laughs> Kendi aralarında konuşurken çok ilginç, çok ilginç bir şey.
Çok güzel.
Bu Türk ailesi, yani Türk diye düşünülen ve hatta Yusuf Ben Ali'den gelen sülalenin ailesi günümüzde de hala orada yaşıyor. Merak edenlere söyleyelim. Daha doğrusu onların sülalesinden gelen o ileri küçük çekirdek ailenin verdiği <laughs> tohumlar sayesinde devam eden varlık var orada küçük bir köyde. Ama günümüzde bütün bu segregation, ırkçılık, ayrımcılık, dışlama falan onların hepsi kırılmış ve biraz daha iyiye gitmiş vaziyette. Hatta onların sülalesinden gelen bir kadın bir okulda öğretmen olmuş. Daha sonrasında araştırmacı bir kimliğe de bürünüp bu konuyla ilgili kitaplar da yazmış. Sonunda ne öneriyoruz da onu önereceğim kitabını ama bitirmeden şunu da söylemek istiyorum. Bir programda dinledim kendisini. Dışarıdan kimseyi hala içeri çok almak istemiyor bu Ben Ali ailesinden gelenler. Çünkü her zaman ayrımcılık gördükleri için ve bazen de birazcık alaycılık ile karşılaştıkları için. Ama bu kız kendi sülalelerinden geldikleri için ve tanıdık biri olduğu için onu içeriye almışlar araştırması için ve birebir yazılan jenerasyondan jenerasyona geçen mektupları görme şansı olmuş. Birebir ağızlarından geçmişe dair tecrübelerini dinleme şansı olmuş. Hani bayağı böyle iç açıcı ve aydınlatıcı şeylere ulaşmış bu kadın kitabını yazma sürecinde. Dolayısıyla elimizde kanıt var. Böyle bir ailenin oraya gidip tohumlar ektiğine dair kanıtın eksik olduğu kesim veya kısım bu aile tam olarak ya da bu ailenin ilk fertleri tam olarak nereden gelmiş?
Olasılık.
O kısım biraz bulanık.
Yani 2020'nin artık sonuna doğru yaklaştığımız şu günlerde bile farklı olmanın ne kadar zor olduğunu her gün görüyoruz. O dönemlerde, ilk gittikleri dönemlerde hayal bile edemeyeceğimiz ortamlarda mahsur kalmış insanlar.
Ya tabii ki de şimdi o kadar karışık ve kaçık bir durumda ki bu insanlar. Çok kısa şunu da ekleyeyim. İlk 1900 ile 1950-60 arasında yapılan bütün nüfus sayımı zamanlarında anketlerde devlet bu aileyi sayarken bazen beyaz ırk diye saymış, bazen Kızılderili yerli ırk diye saymış. Bu Yusuf Ben Ali'nin devamında gelen aileden bahsediyorum ve o yörede yaşayanları. Bir keresinde de iyice kafası karışmış, siyahi diye kaydetmiş bunları <laughs> nüfusta. <laughs> Yani her zaman kimlik kriziyle boğuşan ve Türk diye o tarafta geçen bir hikaye bu. Onun öncesinde de senin anlattığın tabii random bir şekilde kendini Amerika'nın kıyısında bulan, mainland'e yani ana karaya ayak basan Osmanlı mensubu insanlar. Aslında dünya çok çok önceden interaktif bir dünyaymış. Bir Osmanlı ferdi kendini bir anda Güney Carolina'da bulabiliyor veya onun dışında her zamanki gibi hani bugün nasıl her yerde her kesimden insan var, o zamanlarda da bu tarz şeyler oluyormuş, çok sık olmasa da. Bu da onun bir çeşit hikayesi aslında.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sizlerin karşısındayız. Bu bölümde ne okuyoruz, ne dinliyoruz, bugünlerde neler izliyoruz şeklinde önerilerimizi paylaşıyoruz. Bizi takip edenler çok iyi biliyor. Ve genelde bildikleri bir başka şey daha var.
Aynen.
Sözü hep Samet'e veriyorum önce. Genelde.
Veya %99'u diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle.
Ben Cihan'ım bu bölümde hazır bahsetmişken ve kendim de biraz okumuşken ve okurken de keyif almışken kitabı önermek istiyorum. South Carolina's Turkish People, A History and Ethnology kitabın adı. Terry Ann Ognibene yazmış. Bu bahsettiğim bölümdeki kadın bu. Bu Türk soyundan geldiği söylenen, ayrıyetten mensup olan hala günümüzde ve gidip onlarla konuşan, derin araştırma yapmaya çalışan bir kadın yazmış bunu.
Hı hı.
Yanında bir araştırmacı varmış, Glenn Browder diye, beraber bu kitabı yazmışlar. Bunu Türkiye'de böyle bulamadığı zaman önerdiğim için söylüyorum insanlar. Google'ın Google Books kısmından da satın alıp online okuyabiliyorsun bu arada PDF şeklinde.
Şey var bir de Samet'ciğim, Amazon'da Kindle versiyonu olarak da satın alınabilen bir kitap. Onu da gördüm, paylaşmak istedim.
Benim bahsettiğim kitap mı?
Ha.
O çok iyi. Eyvallah. O da iyi. Bak bazen ben de Kindle'dan bazı kitaplar alıyorum fiziksel olarak erişme şansım olmadığında.
Hı hı.
Bir de lafı çok uzatmadan bizim senle bilmeyenler için söyleyelim. Spotify'da ve hatta YouTube'da da HKBU Dinlencesi adı altında bir tane playlistimiz var. Oraya sürekli sevdiğimiz şarkıları ekliyoruz. Başkalarından bazen bana yollanan veya sana yollanan şarkıları da ekliyoruz. Ben bugün oraya Everybody Hurts şarkısını ben Ali ailesine yollayarak eklemek istiyorum. Söyleyen de zaten bildiğin üzere R.E.M. grubu, çok sevdiğim. Bu şarkıyla da ne öneriyoruz kısmına bir son verip sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler Samet'ciğim. Ben de playlistimize, hem Spotify hem de YouTube'da olan playlistimize iki şarkı eklemek istiyorum. Bir tanesi Ayyuka grubunun Havada Bir Hinlik Var şarkısı. Diğeri ise Leon Bridges'in River şarkısı. Bunlar playlistlerimizde olacak. İlave olarak da ikinci sezonunu bitirmiş olduğum Umbrella Academy, yani Şemsiye Akademisi dizisini Netflix'ten herkese tavsiye ediyorum. Böyle ya izlenir mi bu diye başlayıp sonrasında seni alıp götüren <laughs> dizilerden biri. Eğer fantastik şeylerden hoşlanıyorsanız.
Zaten sana dürüst olmak istiyorum bu önerinde. İzlenir mi bu yaklaşımını birebir uygulayan biriyim. Her Netflix bana bu diziyi önerdiğinde böyle bir kafamda <laughs> soru işaretleri olan bir dizi. Belki senin ne kadar seçici ve itinayla yaklaştığını bildiğim için izlediğin şeylere belki de ona bir göz atabilirim. Ama belki deyip sözde vermek istemiyorum.
Samet'ciğim, ön yargılarımızdan arınıyoruz ve o şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Mottosuyla beraber dinleyicilere teşekkür edelim. Bizi
Bir tavsiye vermiş olduk bayağıdır vermediğimiz için.
kesinlikle <laughs> bizi hkbpodcast.com'dan her zaman bulabiliyorlar ve diğer podcast platformlarının hepsinde varız. Spotify, Google Podcasts ve Apple Podcasts, aklına ne geliyorsa diyebilirim Samet'ciğim.
Ve niceleri.
Ve niceleri. Onun dışında dinledikleri için herkese teşekkür ederim ve bir sonraki bölümde görüşelim. Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hayat Kaçık Bir Uykudur. Hayat Kaçık Bir Uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.